Sevgili YouTube, YouTube, Twitch, YouTube'a sağla. Drama muhabbetlerimiz var. Ne dramalarımız var? Alba'nın attığı Dombili Freestyle isimli talihsiz bir şarkı var. Bunun üzerine Ohash'ın ona cevabı var. Ve Şam motive disleşmeleri var. Bunların her birini tek tek konuşacağız. Enteresan olacak ama. Öncelikle piyasamızda herkes tarafından kötü anılan sevgili Alba. Yani kimden ne duyarsanız Alba ile ilgili negatif konuşuyor. Bunun üzerine enteresan bir Hefe disi yapıyor. Sebebi Alba'nın sanırım M O B'ye girmesi. Yani herkes bu diss çıktığında şöyle oluyor. Bu ne lan? Bu ne kardeşim? Gibi bir moda geçti. Ve karşılığında <laughs> elimizde bir dakika yirmi iki saniyelik leaklenmiş, asla yayınlanmamış bir diss vardı. Bunun karşılığında yakın zamanda Hefe ile aynı safa geçen, Savana'ya geçen Ohash'tan bir cevap dinledik aslında. Ve biraz böyle arka planının olduğu belliydi disleşmenin. Yani Ohash'ın Alba ile zaten hali hazırda bir e, sıkıntısı olduğu ve bazı doneleri olduğu belliydi. Bunu Twitter'da vesaire yapmaktansa disle yaptı. Ülkemizde kaybolan bir kültür. Ee, genelde storyleşmeye alıştık. Ona da değineceğiz. Yani insanlar kendilerine atılan disleri story'den falan cevap veriyor. Prim vermeyeceğim kanki <laughs> falan gibi. Ee, ama hip hop kültürün içerisinde problemlerini dislerle ifade etmek var. Her zaman da vardı. Yeni bir şey değil. Ee, poplaştıkça bu iş, daha doğrusu poplaştıkça da demeyeceğim, o popüler oldukça olarak anlaşılıyor. Poplaştıkça değil. Ee, menajerlere, böyle pop orijinli menajerlere ya da her şeyi bir numarada o sanatçıya para kazandırmak ve kendisine para kazandırmak olarak konumlayan menajerlere verilince tasma. Bunun ismi tasmadır bu arada. Hiçbir rapçinin buna tetiklenmesine gerek yok. Hepsi de kendilerine takılan şeyin tasma olduğunu biliyor. Yani e, hissettiklerine de eminim. Birebir bu şekilde davranıyorlar. Hem sanatçılarına bu şekilde davranıyorlar, hem de sanatçıları aynen böyle hissediyor. Her birine tasma taktılar net bir şekilde. Ve bunun sonucunda biz böyle şeyleri biraz unuttuk. E tabii ki bunun içerisinde yönlendirilen rap sayfaları var. Bu işi yönlendiren rap sayfaları var. Rap sayfaları da bu kadar temiz e, yerler değiller arkadaşlar. Kendi içlerinde tabii ki klanlaşmaları var. X rapçiyle Y rapçiyle yakın olmalar var. X tayfayla Y tayfayla yakın olmalar var. Kendi kendilerine bir rollenmeleri var. Sayfaların da böyle görevleri var. Ee, bu yüzden Türkçe rap'e şu gözle bakarsanız çok yardımcı olabilir size. Türkçe rap e, Orta Doğululuğun minyatür hali. Orta Doğulu bütün davranışlar burada da var. Orta Doğulu profillerde ne vardır? Her zaman aşiret, işte aile, kan bağı, yakın olmak, birilerine sırt dayamak mutlaka vardır, değil mi? Bunun içerisinde bir numarada da sayfalarda da görebildiğimiz bir şey var. Rap'te de böyle. Herkes birbirinin arkasından bir şey çeviriyor. Menajerler başka şeyler yapıyor. Disleşme işine biraz sıkışması paranın aynı yerlerden çıkıyor olmasına doğru döndü. Yani label'ların büyük, orantısız büyümesi, kontrolsüz büyümesi, beefleşmenin, collaboration'ın yani beraber çalışmanın önüne geçmesi.
Biriyle beefleşiyorsun, disleşiyorsun. Yarın bir gün ticari bir şekilde iş yapamazsın onunla. Çünkü onun kitlesine senin ihtiyacın var, senin kitlene onun ihtiyacı var. Böyle bakılıyor artık her şey e, analitik bakıldığı için. Label'lar çok kontrolsüz büyüdü ve bunun sonucunda gelen şey disleşme işinin yönlendirilmesi, yani disleşme işinin bitmesi ve geldiğimiz yerde sayfaların da davranışları bu şekilde oldu. Herkes bu şekilde davranıyor. Sanki diss atmak hatta şey gibi olur. Reklam amacı. Yani reklamlaşmak. Reklam yapıyor. Bunu böyle kullananlar da var. Ama bir problemimiz varsa bunu neyle halledebiliriz? Disleşmeyle halledebiliriz. OHASH'ın yaptığı da aynen bu şekilde. Disleşmenin ortasında beni çok güldüren şey sen Weeknd olmaya çalışan bir Konyalısın ol. Ben bu zamana kadar Alba'yı Ankaralı sanıyordum mesela. Yani enteresan. G'nin bu beef'teki olayı ne ya? Ne yüklenmişti Alba G'ye? Bilmiyorum abi. G'ye sorabilirsin bunları. Mention at Twitter'dan. <laughs> ben, ben niye şey sözcüsü gibi oldum herifin? Mention at söyle. Sor. Şehrinden utandığın için şarkıda Ankara'da. Aa bak mesela güzel bir genius e, şey var burada. Alba Konyalı olmasına rağmen Baneva ile olan cinayet şarkısında buz gibi ev Ankara sözünü yazmış. Burada durum şu aslında. Beefleşmenin geldiği yer yani ve Alba ile OHASH'ın arasındaki gerilimin bu şekilde ortaya çıkması bence herkes için hayırlı oldu. Peki disleşmede istediğimizi bulduk mu? Ben açıkçası gayet tatmin olmuş şekilde ayrıldım. Çünkü bir, Alba'yı küçük düşüren çok fazla şey var. İkincisi yani Konyalı muhabbeti bir tanesi mesela. Şehinşah'ın arkasından laf yapması ama Şehinşah'la düetinin olması aynı şekilde. Bir de şurası vardı. Nerede? Acaba bakalım. Evet. Alba'nın kariyerinde böyle bir durum var. Alba'nın bütün bir kariyeri Alba disi yayınlayıp sildi, bittik olmadığını anlamış. Alba'nın kariyerinde birçok switch var. Ve Alba'nın bu kariyerindeki değişimlerin hiç biri ama hiçbiri e, kendisini yukarı çıkaramadı. İstediği, kendisini görmek istediği yere çıkaramadı. Ayrıca lirik videoda da aslında bizim rap müzikte görmediğimiz, nadir gördüğümüz bir durum var. Ne o? Mesela şuradan bulacağım. Bu küçük düşürme işi sadece şarkıda olmuyor. Şarkıyla olmuyor. Bir yandan buradaki liriklerle de devam ediyor. Nerede o? <laughs> Yani mesela <laughs> sen emotional birisin. Most emotional rap songs koymuşlar arkaya mesela. Ardından mesela dur. Ee, Şehinşah'la olan kısım nerede ya? Yani Şehinşah'la olan kısımda mesela Alba'nın garip garip tripleri var. Onların e, sonucu falan inanılmaz komikti. Ee, Emre demiş ki Şehinşah feat'li bir albüm yayınlamışken böyle bir polemik yaratıp mahvetti. Şehinşah göndermesi en başarılı. Okey. Abi e, Şehinşah işinden bağımsız. Şehinşah işinden bağımsız bir şekilde. Zaten kötü bir albüm ve karşılığını kesinlikle verebildiğini düşünmüyorum. Hatta gelin Hep beraber bunun bir şeyine bakalım. Yani ben size ufaktan bir göstereyim de. Benim gör, şu an gördüklerim. Şimdi Hidra ile olan üç yüz bin, Şehinşah'la olan beş yüz bin, Baneva ile olan iki yüz, iki yüz kırk bin. Yani Şehinşah'la düet yapıp bir de bu kadar kötü bir düet yapmak da. Ee, o gün dinlerken yayında şeyi söylemiştim. Abi Şehinşah'la düet yapıyorsan ya gerçekten kendini parlatacak bir verse girmen lazım. Çünkü teknik olarak çok iyi, çok iyi bir herif. Hayvani bir herif. Kendisi beğenmese de. Ee, ve bunun sonucunda parlaman gerekiyor, sivrilmen gerekiyor. Çünkü seni Şehinşah'la dinleyecek birini kafalaman gerekiyor. E onu da yapamadı. Çok kötü bir verse'ü vardı. Bunun sonucunda kötü bir şarkı ortaya çıkıyor. Şehinşah da en iyi verse'lerinden birini vermemiş. Ona rağmen ezilmiş mesela. Ki bu bütün düetler için aynı şekilde. Hidra ile olan da o şekilde. Anıl Piyancı var. Abi Anıl Piyancı da ezilme mesela, anladın mı? Anıl Piyancı'ya ezilme. Bu kadar da olmasın. Ama Anıl Piyancı'ya bile ezildiğin bir yerde kalkıp bunu bir de Hefe disiyle kapatmaya çalışmak komikti. Karşılığını aldı. Ha, yayınlama konusunda G F M'in kanalına yayınlandı. Video by Metan. Bu bizim Metan çıksa. Sub G F M şeklinde yayınlandı. Enteresan bir konumlandırma oldu. Bu da bizim enteresan gördüğümüz bir iş. Şehinşah'la feat atıp beş yüz bin dinleniyor adam. Anında başka bir şeye geçerim. Ciddi söylüyorum. Anında başka bir şeye geçerim. Mesela. İyi bir göstergedir. Yani Şehinşah'la şarkı yapıyorum. beş yüz bin dinleniyor. <clears throat> E, bu arada Alba gelen momentumunu da Dalemomi isimli işle kaybetti bu arada. Ki bu diste neyi gördük? Bu diste neyi gördük? Şöyle hemen dinleteyim. E, izleteyim. Pardon. Dalemomi'nin klibi bile Lil Baba'dan çalıntı. Ohash'ın yaptığı. Şöyle çalıntı mesela. Bunların hiçbirine cevap vermedi. Komik komik birkaç tane story attı Alba. Ee, bununla ilgili tek söyleyebileceğim, bu dramanın bu kısmıyla alakalı söyleyebileceğim tek şey. Demek ki abi öyle çok hazır değilsen ya da şirketine verdiysen tasmayı öyle o toplara girmeyeceksin. Böyle olursun sonra. Çünkü OHASH adına da enteresan bir durum oldu. Reklam P R muhabbetini eleştirdik ama OHASH adına da hem kendini kanıtlama hem de tekrar parlama fırsatıydı ki şu an YouTube yorumlarına falan bakarsanız, yani genel olarak böyle e, içerik üreticilerinin yayınladığı şeylere bakarsanız inanılmaz e, bir şekilde kendini tekrar ismen hatırlatmış. Hatta şey yorumları falan var. Ulan Şam, Şam'ın yanında iyi pişmiş bu çocuk ha falan gibi yorumlar var. Bu hamle olarak da çok doğru bir hamle olduğunu gösteriyor. Eğer buna marka yönetimi olarak bakacaksak. Rap olarak zaten çok iyi rapping var. Evet, biraz Kendrick Drake beef'inin çok etkisinde kalmış bir iş. Ama onu nerede kapatıyoruz arkadaşlar? Onu kapattığımız yerde şurası. Bu ikisinin arasında gerçek bir gerginlik varmış zaten. Yani ve bu gerginliğin sonucu bu olarak çıkmış. Bunun sonucunda da gayet güzel bir iş dinlemiş olduk. Bir disten beklediğimiz her şey var. İyi rap, güzel beatler, beat pardon, güzel beat diyelim. Güzel beat ve küçük düşürme yani. Ben bu şarkıyı disi dinlediğim zaman beş dakika boyunca, alt, alt üstü beş dakika. Ee, Karşıma çıkan şey gerçekten küçük düşürülmüş bir Alba. Ve disleşme de budur aslında yani. Seni şöyle sikeceğim böyle sikeceğimden ziyade karşındakini küçük düşürüyoruz. Ve burada elimize geçen şey Alba'nın gerçekten küçük düştüğü ve üzerinde üzerine baktığımızda yani e, sonrasına baktığımızda özür dilerim. Alba'nın cevap veremeyip daha da e, şey olması. Alba'nın depresif birisi olmasının sebebi manitasının çirkin biriyle aldatıp <laughs> yakalanması olabilir mi? Ben karar veremem onlara. E, gönül bu. Gönül ve libido. E, ama tabii ki rapçilerdeki doyumsuzluk da başka bir şey olabilir. Dinlemeyeceğiz mi ya? Canım çekti. Hadi bir de dinleyelim ya.
Ey. Şimdi Motive niye bize baklava aldın diyor. Mot ha? <laughs> Ne? E, sonu komik bu arada. İşte Alba gelirken baklava almış herhalde. Ona bir şey yazmışlar. Genel olarak e, gerçekten bir insanın Ramdatar hoş geldin. Teşekkür ederim. Ee, niye aldın oğlum bize baklava diyen Motive orada. Oha ben bayağı kör, kör gibi takılmış. Bayağı yüzüne mi okumuşlar herifin? Anladığım kadarıyla öyle olmuş. <laughs> Ben duymamışım ama Motive'yi. Ben komple full ohash gibi şey yapıyorum. Çikolatalı süt olayı evet abi bayağı ee, gerçekten küçük düşürmüşler herifi. Ve kendisinin de bu e, noktada Alba'nın yani yaptığı her şeyde bunu okeylemesi. Alba sübyancı mı diye bir yorum var. Abi bilmiyorum.
<laughs> Ee, bunu Ohash'a sorun istiyorsanız. Benlik bir şey yok galiba burada. Ee, sıkıntı bence şeyde oldu bu arada. Sanki direkt çat diye yayınlasaydı çok daha iyi olurdu kendisi. Tabii ki bir sebep şeyleri vardır bunun arkasında böyle yapmasının. Ee, çünkü Alba da dissine, dissine leakledi bu arada daha sonrasında. O her an yayından çıkı- çıkabilir yayından hocam. Eyvallah. Çıkar vallahi tak diye. Abi merhaba bir şey konuşacağım falan diye gelebilir yani. Ee, Alba da dissini leakledi. Ohash da dissini leakledi. Okey. Ama sanki hani bu kadar rencide ettikten sonra bir de küt diye yayınlasaydı ee, güzel olabilirdi. Alba'nın dizi de dinleyelim. Hadi dinleyelim.
Şimdi Jefe, şöyle ki böyle orospu gibi sağda solda konuşmakla olmuyor bu işler. Ee, en iyisi biz seninle farklı bir frekansa geçelim. Ee, ben seni bir güzel sikeyim bu şarkıda. Sen de ne yarrağım olduğunu dinlerken anlarsın zaten. <laughs> Dombili seni. Yazdığın on laftan on biri cap. Dinle, sana anlatacağım son bir kez. M O B kuruldu var üç beş gözde ama sen yoktun ilk on birde bile, yaptığın tüm rapler zot geri çöp.
Hatırladığımdan kötüymüş lan bu arada.
Bir yarrak olmaz senden dombili göt. <laughs> Şimdi dinle bunu, götünü büyüt. Zira giren çıkan tutulmadı hiç hesap. Seni adam edemez bak hiçbir şirket, Mob ya da Savana. Bütün işlerin yarrak gibi kurtaramadı bak Osman Tavana. Yetmez on miligram sana bunu dinlerken seyret tavanı. Küçük adam küçük hesap gölgesinde kalırsın sen anca Albanın yarrağının. Ha, yazdığımda D M'de patladım.
E, Dissin tek komik yanı şey, M O B'ye girdikten sonra sürekli M O B, M O B, M O B, M O B demesi şey, tamam abi tamam seni de kabul edecekler şirkette. Eyvallah tamam sensin falan gibi e, hissettim. Patronla bu kadar yalakalık yapan herhangi birinin bu arada e, o şirketteki kariyeri hep çok kısa sürer ha. E, full alakasız ya, full alakasız. O işin her şekilde kazandığı bir beef açıkçası. Hem küçük düşürücülük hem rencide edicilik anlamında ama O H konusundaki şey Alba, yani Alba O H beef'indeki Alba'yı en üzen şeyin şeyi düşünememiş olması. Bir daha yani e, nasıl diyeyim? Cevap gelecek kişinin O H olmasını beklemiyordu herhalde. Ve O H da bayağı o geçmişten gelen dolulukla herhalde son yakı, yakın zamanda, yani son zamanlarda gördüğümüz en güzel yumruklardan bir tanesini attı. Ve bu şekilde bence tartışmasız bir şekilde e, Alba'nın kariyerine bir türlü yukarı çıkmaya çalışan o kariyer var ya, her şeyi yaparak yukarı çıkmaya çalışan kariyer. Oradaki en büyük yumruklardan birini yedi Alba.